Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir ay önce aldığım Rockrider ST 530'un tanıtım yapacağız. Ön taraftan başlayacak olursak SR sountour 26 jant yaylı bir maşamız var. Gördüğünüz gibi. Buradan açıp kapama ayarını yapıyorsunuz. Buradan da yumuşaklık ayarı. Şöyle xcr 100 mm maşa. Ön çembere gelecek olursak weinmann kırmızı tel başlıklı. Gördüğünüz gibi gayet sağlam, öneririm. Bayağıdır kullanıyorum. Hiç akort falan bozulmuyor yani. Ön göbek joytech, bu da gayet güzel, yeterli bana. Şurada disk var arkadaşlar, ön disk 160 mm Tektro diski. Bu da bayağı iyi. Sıkıntı yok yani. Ön fren Mt 200, 2 piston. Şöyle gördüğünüz gibi. Üst tarafa gelecek olursak gidonum Shimano Pro frs 31.8 40 rise 740 milim şöyle. Gidon boğazım ise Rockrider'ın kendi gidon boğazı. Bu da 70 milim olması lazım. Başka furş kapağı XSC, buna o kadar önemli değil. Elcikler Epic Enerji. Gayet güzel, öneririm. Başka burada arka fren var, Tektro. O da gayet güzel. Şöyle onu da göstereyim. O da 2 piston 160 milim disk var üstünde. Buna buradan başka pedallar var XSC. Bunlar da gayet güzel. Yani tavsiye ederim, alın. Başka. Aktarıcı olarak kullanmıyorum. Şöyle gergi sistemi var, single speed. Şöyle spacer aldım, duble söktüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Ön dişlim Rockrider'ın kendi dişlisi 32T. Aynakol her zaman Rockrider'ın stok şeyi. O da gayet güzel. Arka çemberim weinmann moda aynı. Göbek joytech. Fazla sesi yok ama idare eder yani. Önemli olan sağlamlık. Lastikler Cst rock hawk 26x2.25. Ön tarafta öyle. Gördüğünüz gibi. Başka tanıtmadığım bir şey yok herhalde. 530'un S beden kadrosu, onu da söyleyelim. Şöyle gidon kısmını, bisikleti şöyle tekrardan alalım. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.